Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizler bugün Bat Ball oynuyoruz. Bugün arkadaşlar bunu oynayacağız. Şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Burada oyunumuza geçmeyelim burada. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol like'lar gelirse arkadaşlar bu videonun ikinci serisi gelebilir. Zaten dördüncü seri. Evet, geçiyoruz. Birinci bölümünden başlayalım arkadaşlar. Ben çünkü oynadığım için şöyle birinci bölümde. Geç. Çünkü arkadaşlar video olsun diye birinci bölümden başlıyoruz. Ben yıldızı alayım. Yıldızı al, yıldızı. Yıldızlar önemli. Ya. Geç. İkinci bölüm. Hayır. Geç. Ya buradan nasıl geçeceğiz? Şuradan. Allah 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 Allah. Oh, geçtik. Hayır. Bitiş noktası. Aha, oh. Son anda. Kasmalar olabilir. Neyse boş ver olsun. Yıldız almayı unuttuk da neyse. Hayır. Uf. Biz bunu yuvarlayacağız demek. Aynen. Ama nasıl yuvarlayacağız? Allah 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 Allah. Çık. Yok, bu böyle olmayacak. Bir şunu böyle. Hadi lan gel. Bekliyorum yeğenim seni buraya. Gel. Gel buraya. Hadi Allah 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 Allah. Hadi çık. Hadi. Çok zor. Yani zor değil bence. Kolay da ben yapamıyorum. Gel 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 gel. Buradan kardeşim. Hadi. Of, gel gel gel. Güç. Destek. Ya. Ya olmuyor ya. Kardeşim nasıl oyun yaptıysanız olmuyor.
Hadi gel gel gel. Allah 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 Allah. Aha, adam benim, ben arada kaldım. Adam bak geri buraya gelirsin. Al. Ben gözükmüyorum ya. Gözükmüyorum. Onu almazsam olmaz. Selamünaleyküm kardeşim. Ya diğer yıldızı da alamadım. Ne? Boş ver. Yıldızların hepsini almadan gidiyorum da. Ne yapacağız? Şuradan ben bir yıldızımı alayım. Ya burayı götüreceğiz ama dur bir dakika. Ya ne yaptım ya? Hı. Kardeşim ne yaptınız ya? Ah. Ah. Dur burada. Dur. Dur lan. Şuradan bekle. Allah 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 Allah. Burası hakikaten herkese zor geliyor mu? Yani oyunu oynayanlar. Yani benim için birazcık zor geldi. Ha durmuyor ki. Allah'ın cezası. Durmuyor lan. Şuradan duracaksın. Yoksa ben seni indiririm. İnşallah durar. Bismillahirrahmanirrahim. Yok burada her oynayışımda burada takılıyorum. Zor. Ya siz böyle oyun mu olur ya? Oyun popüler herhalde. Git lan şuraya. Arkadaşlar bu video olmalı. Ya bir dur ya. Maymun surat. Tamam. Hadi yapıyoruz bu sefer. Allah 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 Allah. Ya. Yok benden olmaz arkadaşlar. Benim başka video çekmem lazım. Çok heyecan dolu olmadı.
Dur bir dakika. Dur şunu lan. Ben bunu buraya getireceğim. Üstüne atlayacağım. Arkadaşlar videoyu kapatsam mı? Hiç heyecanlı ol. Ya bismillahirrahmanirrahim, tövbe tövbe ya. Kardeşim manyak. Gel lan buraya. Hadi üstüne atladık diyelim de biz bunu nasıl hareket ettireceğiz? Ben onu merak ediyorum. Dur bir dakika, yoksa bir bu. Dur bir dakika şurada. Ha, çözümünü buldum. Dur. Şurada taş olacak. Duracak, ben ne atlayacağım sonra. Aa, geçiyordum, dur dur dur. Arkadaşlar ben videoyu kestim de burayı geç. Arkadaşlar az önce geçmiştim, bakın olmadı. Az önce geçtim ya. Düştüm. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillah. Allah Allah Allah, geçtik. Kimsin lan sen? Gel buraya. Evet arkadaşlar, çözümünü bulduk. Ne? Burada ne yapacağız? Aha. Yıktık bunu. Arkadaşlar videoyu bitireceğim. Tamam, bunu getirdik. İyi, burası kolaymış. Getir getir getir. Aha. Buradan da atlayalım. Yamuk. Ben bunu düzelttim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Gelmiyoruz. Geliyoruz. Gelmiyoruz. Geliyoruz. Geliyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle like'larınızı, abonelerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.